Merhaba, ben Melike Şen. Gaziemir Belediyesi'nde psikolog olarak görev yapmaktayım. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve 10 ilde yıkımlara neden olan deprem felaketinin ardından Gaziemir Belediyesi olarak hemen harekete geçtik. Başlattığımız dayanışma ve yardımlaşma kampanyası hemşehrilerimizin desteğiyle çığ gibi büyüdü. Kampanyamız kapsamında topladığımız depremzedelerin acil ihtiyacı olan eşyaları deprem kentlerine ulaştırdık. Dayanışma ve yardımlaşma kampanyası kapsamında yeni bir aşamaya geçtik. İlimize yerleşen depremzedelere eşya ve gıda desteği sağlıyor, depremin yol açtığı psikolojik sorunları aşmaları için psikososyal destek sunuyoruz. Afet bölgesinden gelen vatandaşlarımızla sosyal hizmet uzmanı ve psikologlarımız tarafından ilk görüşme yapılıyor. Daha sonra ihtiyaç duydukları eşyalar karşılanıyor. Görüşmeyi sağladığımız kişilerin bulundukları konumda müdahale planları oluşturuluyor. Oluşturulan planlar bulundukları ortamın güçlendirilmesi, çocukların okul kayıtlarının yapılması, sağlık süreçlerinin yönetilmesi, medikal malzemelerin sağlanması ve son olarak kurum ve kuruluşlara yönlendirilmesi ile süreç yönetimi başarılı bir şekilde organize ediliyor.